Arkadaşlar hoş geldiniz. Video görselde Samsung A9 2018'in ekran değişimini yapacağız. Değişimde kullanacağımız ekran orijinal değil. Orijinal ekranlar bayağı pahalı olduğu için cihazın sahibiyle konuştum. Yan sanayi ekran değişimi istedi. Kullandığımız yan sanayi ekran A kalite OLED diye geçiyor ama OLED değil. Yani iyi kalite mi? İyi kalite. Evet, bu benim bu ay üçüncü bu ekrandan tercih edişim. Sıcaklık 117 derece. Üfleme 120'de sonda. Şurada bir gidik açtım. Arkadaşlar bakın, ben gidik açıyorum ama metal. Videolarımı takip ediyorsanız bahsediyorum hep. Sertlik kanunundan istifade edin. Burada bir cam alaşımlı plastik var. Burada metal var. Metal hem ince keskin hem de sert. Sert yüzey, sert metal daha kendinden yumuşak olan cam alaşımlı plastiği çizer, bozar, tahriş eder. Ama plastik ki bu bundan daha da yumuşak bir plastik. Bir zarar veremez arkadaşlar oraya. Bakın gördünüz mü? Bu kadar. Ben bunda sadece gediği açtım. Bununla devam. Başka bir amacı yok onun. Şeyde sprey olarak da Falcon 530 kullanıyorum. Bazı videolarda sıktığın sprey ne diye soruyorlar. Hani ben bu bir marka olduğu için reklam olur diye göstermemeye çalışıyorum. Fazla şey yapmıyorum ama Falcon 530 sonuçta işime yarıyor mu? Yarıyor. Çatır çatır kullanıyorum. Yani şunu koklatsanız yetiyor zaten arkadaşlar. Evet, biraz fazla koklattım. Şöyle gidiyor, şuradan şuraya kadar geldik mi? Biraz ısıdan yararlanmam lazım. Destek alacağım. Dediğim gibi arkadaşlar, işlem yaptığım materyal tam da bir kimyasını bilmiyorum ama cam alaşımlı plastik diye biliyorum ben bunun arka kapağını. Zaten dokunduğumda da hissediyorum hani plastik ama cam oranı biraz yüksek zannedersem. Bunu sökerken tedbirli olmak adına Buralarda arkadaşlar plastikle dolaşıyorum. Burada takviye olsun diye arkadaşlar şundan da istifade edebiliyorum. Yukarı doğru bir ters manivela etkisi. Ben bu videolar arkadaşlar hani kanalımda sohbet tadında böyle anlatılı işler olsun diye çekiyorum. Bunların hepsi level 1 çalışmalar. Bir ekran değiştirmek öyle çok ahım şahım bir tamir değil. Tabii ki dikkat isteyen, incelik isteyen bir çalışma olsa da arkadaşlar neticede level 1. Ana. Evet, bu telefon daha önce sökülmüş zaten. Telefon daha önce sökülmüş arkadaşlar. Normalde kapak daha çabuk gelmeliydi diye düşünürken sürpriz, daha önce asıl işlem görmüş bir cihazla karşılaştık. Olabilir. Sonuçta 2018 model telefon. Başka bir yerde belki şarj soketi değişti. Belki gene ekran takıldı, bilmiyorum.
Bunun da maşallah her yeri vida. O kadar çok vida kullanıyorlar ki bazı modellerde. Ya tabii ki bunu yapan adam mühendis. Bunu tasarlayanın ben mühendisliğini şeyini sorgulayacak bir şeyde değilim tabii ki, o benim haddim değil. De yani bunları sökmesi de gerçekten adamı yoruyor. Gene Allah'tan bunda iki tip vida kullanılıyor. Şu metal olanlar var, bir de şurada iki tane siyah olan var. <laughs> Apple'larda mesela yüksek model iPhone'larda aman Allah'ım. Yani piyasada Apple'a has uzun vida kaynaklı arızalar var. Yani bunları tabii ki sebep olan biz tamirciler, teknisyenler, teknik ekip. Maalesef yani içimizdeki dikkatsizler diyeyim. Sonuçta bazen insan hata yapabiliyor ama bazı hataların da geri dönüşü olmuyor. Bedeli ağır oluyor. Evet. Şimdi şuradan bir güç kaynağımızı alalım. Bir. Dırıt dırıt dırıt. Ana. Ekran nerede? Ekran burada. Bunu da sök. Evet. Şuradan taktım. Elektriği verdim. Bunun on off düğmesi hangisiyle? Şuradan tutturacağız. Tut tut. Şuradan tutturacağız bakalım. Şu olabilir. Şu mu acaba? Evet, buymuş. Ekranın kalitesi fena değil arkadaşlar. Yani üçüncü montajım. Bu ay demeyeyim ya. Bu ay biraz şey oldu. Son 2 ay dediğim bu üçüncü A9 2018 ekran takışım. Üçü de ayrı ayrı cihazlar. Yani şu ekranın hani dokunmatiğinden vesaire bir sıkıntı yaşamadım. Böyle hani elinizde olur ya, A9 2018 cihaz vardır, ekranı kırık. Yardımcı olurum. Şimdi cihazımızı kapatalım önce.
Böyle şeylerde arkadaşlar patküt şeyleri çekmeyin. Bakın şunu mesela ben buradan alacağım. Neden? Çünkü burada bir hassas bir çalışma yaptım. Bunu buradan aldım. Şurada zaten main yazan anakart tarafı. Okta yazan da diğer kısım. Ekran soket, ekran tarafı. Şimdi bunu buradan şey yaparken arkadaşlar şuna dikkat edin. Şurada çip var ya. Burada hizalama yapmanız lazım. Bu tür ekranları takarken bazı tamirciler takıyorlar. Burası böyle havada kalıyor. Onun sebebi de montaj safhasında kullandıkları yanlış metot. Evet, ekranımızı boşa aldık. Gelelim çıkartmaya. Ben bu tür işlemlerde arkadaşlar hep gidik açarak gidiyorum. Yani gidik açmaktan kastım ne? Ekrana bir yerden giriyorum arkadaşlar, ekranın altına. Zaten elimizdeki ekran kırık. Hani şu IPS ekran bile olsa, IPS, PLC, TFT vesaire yaprak katmanlı bir ekran bile olsa, hani arasına şu kaçtı bu kaçtı şeyimiz yok, endişemiz yok. Şu camı alayım şuradan, bu elime takılıp duruyor. Şimdi çıtayı da düşündüğüm için arkadaşlar şu an çıtayı da kurtarmak zorundayız. Çünkü gelen ekran çıtasız. Bunlara da dikkat edin. Girerken her zaman böyle yanal atılımlarla hareket edin. Şunu ekranın altına Ekranımızı çıtasından aldık. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ekran buradan su almış hep. Görüyor musunuz? Ekran su almış. Burada yumuşak bir fırça kullanın arkadaşlar. Şuraları diş fırçasıyla da temizleyebiliriz. Burası biraz hassas. Kameraya böyle sert fırça sürmeyin arkadaşlar. Evet. Şimdi yapacağımız ikinci işlem hizalama. Şunu gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bu çipten dolayı şimdi şöyle bir pozisyonda bunu oturtturamayız. Şunu alalım. Ne kadar geri alacağız?
Şöyle güzel. Ona da ben yanmaz bant kullanıyorum arkadaşlar. Selobant, para bantı gibi şeyler. Evet. Şuradan bakalım. Ekranımız oturuyor mu? Oturuyor. Güzel. 0'a 0 dayanıyor, bakın, gitmiyor ileri. Buradan da çipimizi o şekilde ayarladık mı? Biraz da şuradan destek alıp tamam. Ekran montajı yaptığınızda buralar oturmuyorsa arkadaşlar mutlaka orada bir çip vardır. Çipi kanalına denk getirmemişsinizdir. Bastırırsanız çat diye kırarsınız ekranı. Allah muhafaza. Onları hizalamalarına dikkat ederseniz başınız ağrımayacaktır. Şu an ben çift taraflı banttan şuradan bir takviye yapacağım. Daha önce ekran takılmamış bu cihaza. İlk ben ekran taktım. O çift taraflı bantları görünce ula dedim acaba daha önce ben buna ekran mı taktım? Da yok. Ben değilim. Ama o işi şey yapan da gene güzel. Çift taraflı bantta çalışması hoşuma gitti. Tedbirli olmakta fayda var her zaman arkadaşlar. Sonuçta mesela şu kısmın altına silikonu sıkıyorlar. Silikon bir hafta 10 gün sonra taş gibi oluyor. Ondan sonra müşteri işte cebine koydu. İşte yok yan cebine koydu, arka cebine koydu. Ekran kırıldı.
Buralarda silikon kullanıyorum çünkü burada görüntü yok arkadaşlar. Yani ben şu ekran görüntüsünün olmadığı yerlerde mecbur kullanmak zorundayım. Şurada, şu hatta, şuradaki kenarda, şuradaki dipte mesela, şu kısımlarda kullanmak zorundayım. Ama genel olarak şunun altına şuraya sıktığınız zaman yani o ekran bir ayağı çukurda. Bakın çipi hizaladım ya arkadaşlar. Şu boşluğa getirmeniz yeter. Alıp da çok da geriye çekmeyin. Bu sefer flex orada fazla katlanır. Bakın burası 0'a 0 oturdu. Üstü 0'a 0 oturdu. Adam ekran takıyor. Burası havada. Yani arasına şunu sokarsın. Ondan sonra bu niye oturmadı? Oturmaz. Çünkü sen buradaki çipi koymuşsun bunun altına. Burada üstünde zaten tümsek yapıyor altta. Adama veriyorsun onu, adam cebinde oturuyor koltuğa, çat, ekran kırıldı. Bunlara dikkat ederseniz başınız ağrımaz arkadaşlar. Şuradaki flexi katlayacağım için biraz ısıdan da yararlanacağım arkadaşlar. Yumuşaması için. Bunun filmi nerede? Şurası anakart tarafı. Şurası soket tarafı. Ekranımızın pilimizi taktık. Hangisiydi açma? Şuydu. Açalım bakalım, bismillah. Bir titreme sesi duyduk. Arkadaşlar bu modellerde çok da şey yapmayacağım. Buna dikkat ederseniz, şu çipleri hizalarsanız arkadaşlar kasa güzel oturur. Onun dışında sıkıntı yaşarsınız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Zaten yaptığımdan geriye doğru gidip vidaların kapağını toplayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.